Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü video ve kanalıma hoş geldiniz. Aynı anda da Pedro öttü. Şimdi size yavru keçileri göstereceğim. Bir de burada ufak tefek işler yapmaya başladık artık. Şuralar var, şu rampa. O rampayı yapıyoruz orada. Ufak tefek merdiven falan yapılacaktı o giriş kısma. Ya onları falan yapıyoruz. Dedim böyle bir video çekeyim. Üstümde biraz durgunluk var. Birçoğunu zaten biliyor. Babam vefat etti. Ama ben oturup ağlamak istemiyorum sürekli sürekli. Ya artık yavaştan hayatıma başlamam gerekiyor. Şimdi keçileri göstereyim. Dostlarım Instagram'da takip edenler zaten biliyor. Babamın vefat ettiği gün bu iki fındık doğdu. İkizler. İkisi de kız. Çok tatlılar. Çok da küçükler dostlarım. Yani o kadar minikler ki. Bakın küçücükler. Lan gel buraya. Gel tatlıcık bu. Yüzüne bir bakın. Yüzü de çok tatlı dostlarım. Şu beyaz biraz zayıf doğdu. Ya ama kendini toparlamaya başladı. Ya ikisi de ilk bu doğdu. Hatta sonra o doğmuş. Ben yoktum burada doğduklarında. Çok tatlılar. Hiç ikiz beklemiyordum yani. Ben bir tane bekliyordum. Bir baktım iki tane doğdu şansımıza. Şimdi Neşe büyüdü biraz. Neşe'yi göstereyim. Neşe. Bakın her minik aslanlar da orada yatıyor. Neşe de böyle ufak ufak annesinin yanında takılarak ot yemeye başladı. Yani öğreniyor ot yemeyi. Bakın. Birazcık da büyüdü tabii. Çok da tatlı o. Neşe. Ne yapıyorsun kız? Korkuyor bakın. Ufak ufak ot yiyor annesinin yanında. Prenses de orada. Köpeklerin hepsi orada. Çavuş orada. Bir tek ayıyı göremedim orada. Ayı da burada bir yerlerdedir. Gölgede yatıyorlar. Havalar inanılmaz ısınmaya başladı. Bu arada buraya da kepçe gelecek inşallah. Ya yarın ya ondan sonraki gün. Şuraya artık bir teraslamayı yapmak istiyorum. Şu yarıklar kapansın. Sonra da artık yavaş yavaş kümeslerimizi yapmaya başlayacağız dostlarım. Yani artık yoruldum yani, şu işler bir an önce bitsin istiyorum. Çünkü çok proje var, çok iş var yapılması gereken. Hepsi gecikti. Bir de babamın ölümü baya böyle beklemiyorduk dostlarım. Çok ani gelişti. Ya inanılmaz canımız sıkıldı ama onu fazla konuşmak istemiyorum. Moralim bozuluyor.
Durumlar böyle. Hatta şu yavru keçileri içeri koyayım da annesi otlansın. Çünkü annesi onlar dışarıda diye gitmiyor. Güneş onlara acayip düşkün. Aklı onlarda kalıyor herhalde. Bak bak fındığa bak. Bunları şimdi koyayım. Gel buraya gel. Kız gel buraya. Dur dur. Tamam dur. Dostlar bu arada iki tane de tavuk aldım. Ataks. Daha bunlar genç tabi. Yarka diye geçiyor. Ya bunların da yuvasını yapacağız. Gel buraya gel minik gel. Dur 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 kızım dur dur dur. Bak güneş onu çağırıyor ama eğer güvende olduklarını bilse en azından gider biraz otlanır. Acayip bir yorgunluk var üstümde ya. Şuraya çıkalım. Bu arada ayı nerede ya? Bak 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 buraya pislemişler. Dostlarım etraf yine dağınık. Bir hafta fazla bir şey yapamadık zaten. Yani mevlüttür şudur filan. Bir de ben böyle şeylere yeniyim. Hani bizim ailemizden de hiç ölen olmamıştı. Yeah. Bak bak. Hadi Güneş git gez. Şuraya çıkalım. Ben de tanıdığım ustalar var. Onlar geldi. Sağ olsunlar işte. Şurayı yapıyoruz. Burası yarım kalmıştı. Buranın rampa yapılacak buraya. O aralarını taşla doldurduk, sonra üstüne beton atılacak. Biraz şurada yükseklik vardı. Teraslama, onu yapacağız. Ben de yardım ettim ufaktan. Şu taşları falan hep ben dizdim. Şuradaki taşlar var ya. Bunları hep ben dizdim. Şuranın merdiveni de en sonunda yapılıyor. Buranın merdiveni yok. Kepçe de gelir işini yaparsa sonra ağ çekimidir, kafestir, şudur budur hepsini yapmaya başlayacağız. Dostlarım havalar inanılmaz ısınmaya başladı. Yani ben geldiğimden beri böyle sıcaklar görmedim. Ben zaten normalde kışın bile çok üşüyen biri değilim. Yani kışın ben tişörtle çoğu zaman gezebilirim. Ama burası gerçekten sıcak. Yeah, acayip sıcak. Yoruyor bizi. Bir de şu güvercinleri göstereyim size. Bir çift güvercini buraya aldım eşlemeleri için. Herhalde de eş tuttular. Şu benim kendi dayımdan aldığım çingene.
Yani soy olarak lakabı Çingene. O boz benekli var ya öndeki. Şu diğeri de işte boz. Buna sabuni de diyorsunuz bazı illerde. Diye bunun ikisini eşe aldırdım. Altlarını bir deneyeceğim. Çünkü bunun eşini maalesef çavuş ilk geldi öldürmüştü. Eşi yok. Güvercin videoları çekemiyorum çünkü bir düzensizlik içindeyiz. Ama şu kümesleri bir kafamızı toparlayalım. Kümesleri yapalım. Bahçe işi, özellikle bir kepçe işi bitsin. Ondan sonra artık kümeslerle falan uğraşacağım. Kapatayım. Güneş ne ağlıyorsun ya? Yavrularına mı gitmek için? Git gez kızım biraz, hadi gel. Gel dışarı çıkacak. Gel seni şöyle götüreyim. Güneş şöyle götüreyim de bari belki orada otlanır. O dışarı çıkmak istiyor. Gel kızım gel. Tamam gelmiyorum. Dostlarım. Aslanlar burada. Bak yine bir eldiven daha gitmiş. Çavuş ne haber oğlum? Oh, böyle böyle eldivenleri yok ediyorlar. Yalnız ayı yok piyasada. Çavuş orada birini gördü. Normalde böyle akşamlar çok saldırgan değil. Ama pardon. Normalde böyle sabahlar çok saldırgan olmuyorlar ama akşamları daha çok böyle saldırgan oluyorlar. Çünkü köpekler çok akıllı. Kim o? Nova kim onun? Kız ya, oğlum diyorum. Neyse bu arada ayıyı bulamadım dostlarım. Ayı piyasada yok. Ayı. Ayı yok piyasada. Bak çavuş gidiyor bakıyor. Ayı nerede arkadaş ya? Bir bu eksikti ya. Acaba şuralarda filan mı ki? Heh orada bak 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 ayıya bak. Orası serin ya, orada yatıyor. Ayı bayağı büyüdü dostlarım. Ayı. Çık. Lan. Gel. Bu ayı iyice malaklı oldu ya. Bildiğiniz malaklı. Ben daha çok Anadolu çoban köpeğine benzer diye düşündüm ama köpek malaklıya benzedi dostlarım. Ama çok güzel bir köpek. İri olacak zaten ve acayip de adamcı bir köpek. Yani dün gece deneme yaptım. Instagram'da paylaştım. Şuradan gece çıktım. Şurası var ya, şapkamı giydim. Şu arkadan evin arkasından şuraya geldim dostlarım. Şu telin oraya çıldırdılar yani.
Nova filan da havladı tabi. Ama en çok ayı havladı. Ama ayı böyle gerçekten hani ısırmaya yönelik havladı. Çavuş da çok havladı ama tabi çavuş ısırır mı bilmiyorum. Yani %100 emin değilim ama ayı kesinlikle buraya biri girerse bir 4 ay sonra filan ısırır dostlarım. Çünkü şimdiden başladı. Çavuş ne yapıyorsun oğlum? Kurt. Şuna bak. Kurda benzeyen kangal. Niye ısırıyorsun? Bak şortumu ısırıyor. Dostlarım keçiler iki tanesi yani Knight'la Prenses bu tarafa geçti. Hatta köpekler de geçmeye çalışıyordu. Şu aralarda bazı yerlerde çıkabiliyorlardı. Oralara taş döşedim. Şu şekilde. Anam ağladı ya. Neşe de burada kaldı. Annesi kaydı gitti ama burada kaldı. Oynuyor. Annesinin yanına gitmek istiyor tabi. Bak güneş de oradan bağırıyor. Çavuşun gözü hep Neşe'nin üstünde. Yani Neşe'nin yanından ayrılmıyor. Kız Nova. Bak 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 bak. Bak Neşe hafiften orada bir şeyler yiyor. Kız. Çok tatlı ya. Gözleri falan çok güzel dostlar. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Bak bak bak, bir de yaramaz, bir de oynuyor. Kız. Ya bunlar tam oraya atladı. Sahipleri de geldi bir gün. Yani gördüler orada ama adam bir şey demedi. Bak Nova'ya bak, kovalıyor. Ama böyle iyi değil dostlar. Çünkü bu nallar açacak ya bir ay sonra. Adamlar bu sefer keçiler o nalların yapraklarını, dallarını yiyor. Adamlarla burada kavga ederiz. O yüzden bu sorunu çözeceğim. 2 hafta içinde. Neyse çıkayım artık yukarıya. Kız. Tırçına bak. Bakın çavuşu görüyor musunuz? Keçiler diğer tarafta ya, oraya geçmek istiyor. Tabii ben kapattım. Daha önce geçiyordu. Ama gözü hep keçilerde. Yani burada dururken bile o tarafa bakıyor. Bak bak bak. Night geliyor.
Çavuş. Ne yapıyorsun lan sen? Canavar. Güneş ne ağlıyorsun ya? Yavrularına mı gitmek için? Git gez kızım biraz, hadi gel. Gel dışarı çıkacak. Gel seni şöyle götüreyim. Güneş şöyle götüreyim de bari belki orada otlanır. O dışarı çıkmak istiyor. Gel kızım gel. Tamam gelmiyorum. Dostlarım. Aslanlar burada. Bak yine bir eldiven daha gitmiş. Çavuş ne haber oğlum? Oh, böyle böyle eldivenleri yok ediyorlar. Yalnız ayı yok piyasada. Kim ulan? Kim olmuş? Bak çavuş orada birini gördü. Normalde böyle akşamlar çok saldırgan değil. Ama pardon. Normalde böyle sabahlar çok saldırgan olmuyorlar ama akşamları daha çok böyle saldırgan oluyorlar. Çünkü köpekler çok akıllı. Kim o? Nova kim onun? Kız ya, oğlum diyorum. Neyse bu arada ayıyı bulamadım dostlarım. Ayı piyasada yok. Ayı. Ayı yok piyasada. Bak çavuş gidiyor bakıyor. Ayı nerede arkadaş ya? Bir bu eksikti ya. Acaba şuralarda filan mı ki? Heh orada bak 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 ayıya bak. Orası serin ya, orada yatıyor. Ayı bayağı büyüdü dostlarım. Ayı. Lan. Gel. Bu ayı iyice malaklı oldu ya. Bildiğiniz malaklı. Ben daha çok Anadolu çoban köpeğine benzer diye düşündüm ama köpek malaklıya benzedi dostlarım. Ama çok güzel bir köpek. İri olacak zaten ve acayip de adamcı bir köpek. Yani dün gece deneme yaptım. Instagram'da paylaştım. Şuradan gece çıktım. Şurası var ya, şapkamı giydim. Şu arkadan evin arkasından şuraya geldim dostlarım. Şu telin oraya çıldırdılar yani.
Nova filan da havladı tabi. Ama en çok ayı havladı. Ama ayı böyle gerçekten hani ısırmaya yönelik havladı. Çavuş da çok havladı ama tabi çavuş ısırır mı bilmiyorum. Yani %100 emin değilim ama ayı kesinlikle buraya biri girerse bir 4 ay sonra filan ısırır dostlarım. Çünkü şimdiden başladı. Çavuş ne yapıyorsun oğlum? Kurt. Şuna bak. Kurda benzeyen kangal. Niye ısırıyorsun? Bak şortumu ısırıyor. Ne gündü o? Dün mü ne? Bu Karaca'yla Çavuş şu teller var ya o aşağıdaki. O tellerin oradan bir yerden çıktı. Ta böyle şeye aşağılara bak, keçi oraya gitmiş. Şimdi adam da oradan diyecek senin keçin ne arıyor benim orada. Çünkü ama gerçi şu an nallar açık değil. Ama nallar açıldığı zaman keçilerin oraya gitmesine tabii müsaade etmeyeceğiz. Güçlendireceğim bu telleri filan. Dostlarım bu videoyu çok çok uzatmak istemiyorum. Öyle bir çekmek istedim. Hani kendimi denemek maksadıyla. Çünkü çok çok konuşasım yok. Tabii ki üzüntülümüz var yani. Benim babam ölmüş sonuçta. Bir de bu adam eceliyle ölmedi dostlarım. Yani sigaradan öldü. O yüzden hani yaşlılıkla eceliyle 90 yaşına gelip ölse hani çok çok üzülmem. En azından yaşadı öldü ama bu adamın hayalleri olduğu için hani çok canımızı sıktı. Bir de hali bayağı kötüydü. Beyin kanaması geçirdi. Bir anda da zaten hastaneye düştü. Zaten adam öldü gitti, eridi dostlarım. Artık videoyu da burada bitiriyorum.